Namazdan sonra yer değiştirmek. Sual. Farz namazdan sonra sünnet kılarken yer değiştirilir mi? Cevap. Cemaatle farz namazı kıldıktan sonra safları bozmak müstehaptır. Dışarıdan gelen bir kimsenin cemaatle kılınmadığını bilmesi için safları bozmak iyidir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, farz namaz kıldıktan sonra nafile namaz kılmak isteyen biraz ileri veya geri Biraz sağa veya sola gitsin. İmamın son sünneti faz kıldığı yerde kılması mekruhtur. Biraz sağda veya biraz solda kılar. Küçük mescitlerde veya cemaat çok olup safları bozma imkanı olmayan yerlerde cemaat olduğu yerde durur. Olduğu yerde azıcık kıpırdaması kafidir. Yanındakini kendi yerine çekmesi, onun yerine kendisinin gitmesi Böylece yanındaki Müslümanı rahatsız etmesi doğru değildir. Safları bozmak şart değildir. Bu bakımdan yanındaki Müslümanları rahatsız etmek asla caiz olmaz. Sual: Sünneti ayrı yerde, farzı ayrı yerde ve son sünneti ayrı yerde kılmak daha fazla sevap mı olur? Cevap: Evet, farklı yerlerde kılmak müstehaptır. Namaz kılınan yer şahitli edecektir. Bunun için değişik yerlerde namaz kılmak daha sevaptır. Farz kıldığı yerden biraz solda veya arkada kılmak daha iyidir. İmamın farz kıldığı yerde son sünneti kılması mekruhtur. Cemaatin kılması mekruh değilse de başka yerde kılmaları müstehaptır. Son sünneti başka yerde, hatta yolda kimseyle konuşmayacaksa evde kılmak daha iyidir. Cami kalabalık olunca farzdan sonra aynı yerde son sünneti kılmak zorunda kalan müstehap işlemek için yanındakini rahatsız ederek onu kendi yerine çekip kendisi onun yerine geçmemelidir.